Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler ve sağlıklar yerindedir. Askerliğiniz şimdiden hayırlı olsun. altı ay askerlik sürecimde edindiğim tecrübeleri sizlere aktarıp aklınızdaki tüm soruları olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle yol paranız size yatırılıyor. İsterseniz gidip P T T'den alabilirsiniz veya E-Devlet üzerinden kartınıza aktarabilirsiniz. YouTube'da bununla ilgili videolar olmalı. Önce Acemi Birliği'nden başlayayım. İlk Acemi Birliği'ne girdiğinizde bir X-ray taramasından geçeceksiniz üstünüzdekilerle alakalı. Android telefon kesinlikle yasak. Bunu öncelikle söyleyeyim. Sadece kamerasız tuşlu telefona izin var. Bunda da asker sel lazım. Girişte sekiz yüz elli T L satıyorlar asker seli. Bu bildiğimiz normal hat, sadece o yani güvenli hatta çevrilmiş hali gibi bir şey diyorlardı. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız kendinizde bulunan sim kartı operatörünüzü arayarak güvenli hatta çevirebilirsiniz. Askerliğe ilk giriş yaptığınız zaman da oradaki görevlilere benim hattım askersel deyip onlara gösterebilirsiniz. Böylece bu sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Kıyafet olarak sivil kıyafet götürmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü çarşı izni olmayacak. Ben bu hatayı yapmıştım ve gereksiz yere çok kıyafet taşımıştım. Sadece bir iki adet pijama takımı götürmenizi öneririm. Çünkü devlet her türlü ihtiyacınızı veriyor orada askeriye. Spor ayakkabısından pijamasından kıyafetine kadar. Ama bunlar oraya ilk gittiğiniz gün size verilmeyebiliyor yoğunluktan dolayı. Ben üçüncü veya dördüncü günümde almıştım. Pijamalarımı götürdüğüm için rahattım. Bazı kişiler bu yüzden kot pantolon ve dışarıya çıktığı sivil kıyafetlerle yatmak zorunda kaldı. Pijama seti olarak bir iki tane yeter. E, gittiğiniz yerde muhtemelen çamaşır makinesi olmayacak. Benimkinde yoktu. üç hafta sürüyor orada. Bu yüzden bolca iç çamaşır ve çorap götürmenizi tavsiye ederim. Dış görünüşe gelecek olursak ben subay tıraşı olup gittim. Kafamı tamamen üçe vurmadım. Sakallarım tamamen kesikti zaten. Sakala çok ciddi bakıyorlar. Saçınızda eğer yani ön kısmında hafif bir uzunluk varsa çok takılmıyorlar ama sakala kesinlikle izin vermiyorlar. Tabi bu dediğim orada bulunan komutanlara göre değişiyor. Her komutan aynı şekilde davranmıyor. Askeriyenin bazı bölgelerinde de ne kadar askersel alsanız da veya farklı operatörler de olsa telefon çekmeyebiliyor. Çünkü genelde ormanda veya dağın başında ulaşımı zor yerlerde oluyor askeriyeler. Acemi Birliği'nde Alin sizi ziyaret ediyor. Burada da eşyalara geleyim. Dediğim gibi devlet hepsini veriyor. Tıraş köpüğünden jiletine kadar hepsini veriyor. Sadece ben kendi yanımda kendi diş macunum, diş fırçam, tırnak makası bunları götürmüştüm. Devlet kulak tıkacı, şampuan bunlara kadar hepsini veriyor. Ekstra olarak isterseniz yastık kılıfı var. Mavi yastık kılıfı istiyorlar. Eğer gerek yoksa zaten atletinizi kılıf olarak yastığa geçirip yatabiliyorsunuz. İsterseniz vatka ve pudra da alabiliyorsunuz. Vatka botlarda veya kunduraların arka kısmının ayağınıza vurmaması için, ben denizci olarak yaptığımdan dolayı kundura giyiyordum. O yüzden vatka kullanmama gerek kalmıyordu. Bot giymediğim için bilemem.
Acemi'de de meslek seçimi oluyor. Size zaten bildiriyorlar bugün meslek seçimi var diye. Belli bir komutan yanına gidiyorsunuz ve size sivilde ne iş yaptığınızı soruyor. Fırıncıysanız fırın, şoförse şoför, yani dürüst olun, zaten kimin yalan söyleyip söylemediğini biliyorlar. Yaptığınız iş neyse usta birliğiniz ona göre yönlendiriliyor ve o şehirde belirleniyor. Usta birliğiniz de Acemi birliğinizin bitmesine birkaç gün kala oradaki komutanlarınız tarafından da açıklanıyor. Yemek konusuna gelecek olursam bu yine her yere göre değişiyor. Benim Acemi'de mesela fabrikadan geliyordu yemekler. Usta birliğinde oradaki askerler yapıyordu. Kimileri iyi yapıyor, kimileri kötü yapıyor. Günde üç öğün yemek oluyor. Saatler hepsinin belli oluyor. Şu yönden iyi oluyor. Orada zayıf alanlar özellikle kilo alıyor. Çünkü belli bir rutin oturtuyor. Sabah, öğle, akşam hepsinin saati tamamen aynı. Uyku saati hepsi belli olduğu için sivil hayatına rutine sahip olmayanlar askeri disipline sahip oluyorlar ve bu güzel bir şey. Biraz zor da olsa ama alışınca insan kendini daha hissettiğinin farkına varıyor. Spor konusuna yine gelecek olursak, spor konusuna çok bir şey diyemeyeceğim maalesef. Çünkü bana Acemi Birliği'nde de Usta Birliği'nde de yaptırılmadı. Askeriyede en çok canınızı sıkacak konulardan biri muhtemelen toplu ceza olacaktır. Ben bunu çok yaşadım. Dikeni tarlalarda süründük. Çok mantık aramayacaksınız askeriyede. Direkt herkes cezalandırılıyor. Mesela Acemi Birliği'nde komutan yaz saati vermişti. Herkes o saatte yatmak zorunda. Birisi koğuşunda yoktu. Komutan da bunu görünce diğer sabah herkes dört otuzda içtimada olacak denildi. İçtimada o saatte dışarı herkes çıkıyor. Yoklama alınıyor. Öyle söyleyeyim anlayacağınız dille. Herkes belirli bir sıraya geçiyor. Onlara gösterilen bir yer var. Her koğuşun belli bir sırası oluyor. İkili veya üçlü komutan istediğine göre sıraya giriyorlar veya tekli. Ve orada da sağ baştan say deyip belki beden eğitimi dersini hatırlarsınız. Topluca yoklama alınıyor. Acemi Birliği'nde çamaşır makinesi olmayacak ve tuhaf sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Bizde sıcak su yoktu. Sadece soğuk su vardı. Soğuk suyla duşumuzu alıyorduk. Bazen usta birliğinde de. Acemi Birliği ile ilgili diyeceklerim bitti genel olarak. Giydiğiniz kıyafetlerden her şeyden bahsettim. Zaten burada çok bir arkadaşlık edinemeyeceksiniz. Benim de tavsiyem herkese çok samimi davranmayın. Çünkü zaten oradakilere en fazla üç hafta göreceksiniz. Eğer bir veya iki gün yol izniniz de varsa bu zaten on sekiz on dokuz güne düşecek. İnsanlarla iyi geçinin ama çok samimi olmayın bence. Çalınma konusu, eşyaların çalınmaları bazı yerde sıkıntı oluyor. Ben de çok şükür bir sıkıntı yaşamadım. İsterseniz bunlar için boyunluklu cüzdanlar oluyor. Askeriyelerden onları alabilirsiniz. Ben almıştım ama kullanmadım. Sadece cüzdanımı hep cebimde bulundurdum. Dolabınıza da özellikle sigara içiyorsanız kesinlikle sigara bulundurmayın. Bir de biraz bu yüzden çok fazla kıyafet götürmeyin söyledim veya özel eşya. Çünkü herkese askerin eşyası verildiği zaman herkeste aynı tek tip şampuan havlu olursa bunun çalınma olasılığı çok düşük olacaktır. Çünkü niye? Aynısı bunu çalacak adamda da var. Ama eğer özel şampuan veya pahalı bir saattir, saat de götürmeyin bu arada tavsiyem. Yani alacaksanız ucuz kol saatleri var, onları alın, akıllı saat götürmeyin. Yani bunlar çok çalınabiliyor, özellikle sigarada. Bu yüzden olabildiğince herkeste olan eşyalardan götürmeye çalışın. Kesinlikle kaliteli bir şey götürmeyin. Kantina Acemi Birliği'nde de var, Usta Birliği'nde de var. Fiyat olarak uygunlar çünkü vergisiz oluyor. Suyu da Parayla alıyorsunuz. Otomatlarda sular oluyor. Nakite tavsiyem götürmeyin. Çok az bir miktarda götürün. Çünkü orada tüm işlemler kartla yapılıyor. Kartınızın temassız özelliği açık olsun. Öbür türlü şifreyle sıkıntı çıkarılabiliyor. Nakiti niye az götürün diyorum. Çünkü hiç ihtiyacınız olmayacak. Sadece Acemi Birliği birliğiniz bittiği zaman minibüse bitecek, yani minibüse binecek kadar alın bence, daha fazlasını götürmeyin. Şimdi usta birliğine geçeceğim. Asıl önemli yer burası. Çünkü Acemi Birliği'nin zor olsa da üç hafta sürüp bitiyor. Asıl iş usta birliğinde başlıyor. Burada hem nereye gideceğiniz hem de hangi mesleği yapacağınız çok önemli. Mesela benim aşhaneden arkadaşlarım vardı. Çok zordu işleri. Sabah beşte kalkıyorlardı, yemek yapıyorlardı. Günde üç öğün yemek çıkarıyorlardı. Tatilleri yoktu çünkü yemek her gün lazımdı. Ama bazı birimler her gün çalışmıyordu. Hafta sonları tatil oluyordu. En çok yaptığınız meslek belirleyici olarak diyebilirim. Umarım rahat bir yerde güzel bir meslekle yaparsınız. Asıl ilişkileriniz burada başlayacak. beş ay boyunca çünkü burada geçecek. Öncelikle devrecilikten başlayan. Askerde devre var yani. Devre yanlış dedim. Devre sizle birlikte aynı cevap olarak askere gidenlere denir. Askerde kıdem farkı var. O adada, ben adada yaptığım için ada dedim, ağzımdan kaçtı. Gittiğiniz askeri bölgede sizden daha fazla orada duran varsa bu asker olur, komutan olur, kıdem ondadır. Yani buna çok mantık arayacak bir şey yok. Durum böyle. Tavsiyem öncelikle oradaki herkese saygılı ve düzgün davranır ve kesinlikle dürüst olun. Komutanlar zaten kimin yalan söyleyip söylemediğini biliyor. Dürüst olursanız tutanak yeme halinde bile komutan size yazmayabiliyor dürüst olduğu için. Orada kötü insanlar yoksa üst devre bile olsalar size iyi davranacaklardır. Bendekiler de öyleydi. Ama sizi ezmeye çalışanlar olsa da kendinizi ezdirmeyin. Baktığınız hiç uğraşılmayacak gibi değil çünkü orada her tipten insan bulunuyor. Zaten bu üst devrelerin genelde askeriden gitmesine bir iki ay kalıyor. Yani sabredeceksiniz ve kendi devrelerinizle birlik olun yani bunu söyleyeyim, yoksa üst devreler sizlere ayırıp daha çok ezebiliyor. Ama hepiniz birlik olup koğuştaki bir durumda ses çıkartırsanız bir şey yapamayabiliyorlar. Benim tavsiyem dürüst olun, düzgün olun, işinizi iyi yapın. Mıntıka dediğim temizlik usta birliğinde özellikle çok dikkat ediliyor. Çalıştığınız yer komutan ofisi veya bahçe, bunları muhtemelen temizleyeceksiniz. Eğer işinizi iyi yaptığı, başınız sıkıştığında iyi komutanlar size yardım edecektir. Diğer askerler de size yardımcı olacaktır. Ben de böyle oldu. Tavsiye, usta birliğinize ilk gittiğiniz günde benim yaptığım bir hataydı. Size yardım edenler olacak. Bu güzel bir şey ama ben bu yardımı yanlış algıladım biraz. Niye? Çünkü oraya gittiğim zaman kimseyi tanımıyorum. Bana yardım edenle hemen yaklaştım. Her dediğini yaptım sorgulamadan. İstediği her iyiliği yaptım. Biraz kendimi kullandırttım. Zamanla aklım başımda oldu yani. Bunu söyleyeyim, iyi davranın ama kendinizi kullandırtmayın. Kesinlikle ama kesinlikle kavga etmeyin yani. Tutanak yersiniz. Haklı da olsanız haksız da olsanız kesinlikle kavgaya karışmayın. Sadece ilk taraf size vurursa kendinizi savunmaya alın, o kadar. Kendiniz boyunca aileniz sizi usta birliğinde ziyaret edebiliyor. Tabi dediğim gibi bu önemli bir not. Bu tüm askeriyelerde farklılık gösterebilir. Ben adada yaptığım için T S K'nın gemisiyle geçiyorduk ve aile ziyareti diye bir şey yoktu.
Yine orada da yemek üç öğün veriliyor. Kantin vesaire var. Sadece çok fazla mıntıka var. Bunda ne dediğimi anlarsınız. Çuval çuval size kozalak toplattırıyorlar. Çam iğnesi toplattırıyorlar. Aklıma bari gelmişken söyleyeyim, cezaların saçma hali de olabiliyor. Mesela bizim komutan gece dokuzda bizi itfaiyenin önüne getirip hepimizi gece saat dokuzda onda yangın musluğuyla boydan boya ıslatıp asker yürüyüşü yaptırmıştı. Ama güzeldi, hani biraz böyle iyi yandan bakmak lazım. Askerin ortamı çok güzel çünkü herkes genç, çok bir geçim derdiniz olmuyor açıkçası. Çünkü yattığınız yer, yemek hepsi askeriye tarafından karşılandığı için biraz rahat oluyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, bu en çok beni yorandı. Eğer özellikle ailenizden ilk defa ayrı kalıyorsanız bu sizin için çok zor olacaktır. Askeriye zaten zor bir ortam, stresli bir ortam ve ailenizden ilk defa ayrı kalırsanız bu sizi çok ama çok zorlayacaktır maalesef. Beni çok zorlamıştı. Ve usta birliğinde de yine bolca sivil kıyafet götürebilirsiniz. Tabi aşırıda götürmeyin çünkü haftada bir gün çarşı izni olacak. Yine gittiğiniz yere göre değişiyor. Mesela benim birkaç arkadaşım Van'da sınıra gitti, İran sınırına. Orada çarşı izni yok. beş ay boyunca aynı yerde kapalı kaldılar. Ama ben batıda yapmıştım denizci olduğum için. Çarşı izni rahatça vardı. O gün sabah çıkıyorduk. Akşam bize verilen saatte de dönüyorduk. Ve usta birliğine gittiğiniz zaman da sizden banka hesabı açtırmanızı isteyecekler. Devlet de her ay buraya düzenli olarak para yatıracak. Bu meslekten mesleğe değişmektedir. Usta birliğinde yapacağız mesleğe göre. Ama maalesef çok da bir miktar değil. Android telefonda kesinlikle yasak, bunu söyleyeyim, bu riski almayın. Son olarak da söyleyecek olursam bedelli yapar mıydın sorusu, bu çok göreceli bir soru. Nerede yaptığınıza, hangi komutanlarla olduğunuza, nasıl askerlik arkadaşlarınıza göre değişiyor. Ben tekrar yapmak isterdim çünkü orada ben santraldeydim, orada telefonlara bakıyordum. Orada santral komutanlarımdan biri vardı. Çok anlayışlı bir komutandı. İlk defa ailemden ayrı kaldığım için ben çok zorlanıyordum. Adamı benimle çok ilgilendi. Kafamdaki anksiyeteler, kötü düşünceler hepsiyle nasıl başa çıkabileceğimi anlattı. Daha benim hayatımda çok ama çok işe yaradı şu ana kadar. O yüzden tekrar da yapmak isterdim. Son olarak da şunu söyleyeyim, askere gittiğin zaman gerçek hayatınızın kıymetinizi anlıyorsunuz. Kendi sivil hayatınızda ne kadar memnun olmasanız da askeriye gittiğiniz zaman tekrar eve döndüğünüzde öpüp başınıza koyuyorsunuz. Şu anlık diyeceklerim bu kadar.